Bostancılar sitesi kavşağında meydana gelen zincirleme trafik kazasında 4 yaralandı. Hastanelik için seyir halinde olan Cemil Çuhadar'ın kullandığı 9 UL 486 P 112 servis ambulansı sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Arif Dilekçi yönetimindeki 19 SD 310 plakalı otomobil ve Hüseyin Bal'ın kullandığı 19 UL 604 plakalı otomobil çarparak devrildi.
Ben Ekim Pazarı'ndan sahil istikamete gidiyordum. Şurada bekliyordum. Ambulansın sesini yeşil yanıyor zaten. Ben bekledim. Geçmedim ambulans geçsin diye. Bu arada şu beyaz araba ambulansın önüne çıktı. Ambulans da vurunca devrildi. Vurunca ben bunu sürükledi de geldi bana.
Arabada önemli var mı şu anda?
Yok abi boşalt.
Yoksa hadi gidelim.
Tamam.
Boşalt.
Renault senin?
Benim yok şu.
Tamam geç. Tabii geç.
Her Samsun istikameti.
Şey,
Ekim Pazarı'ndan çarşıya gideceğim. Karşı tarafa geçeceğim. Evet. Bu arabada şu karşıdan araba geçecek herhalde.
tamam hadi geç sen. Hemen arkadaşlar o zaman.
Yok ben bu tarafa gideceğim.
Yani oradan ha, sen bu tarafa gideceksin.
Evet, ben buradan geldim.
Tamam.
Ambulans sürücüsü Çuha ile birlikte sağlık çalışanı Elif Ulusoy ve Hatice
Ambulans nereden geliyor?
Ambulans yukarıdan geliyor ha.
Sırçalı ile bir araç sürücülerinden Hüseyin yaralandı.
Yukarıdan bu aşağı geliyor.
Yoldan geçen
Şeyde parçası.
Yani şu beyaz arabada şu karşıdan geldi.
sürücülerden durum 112 sağlık ekiplerine ve polise bildirildi.
Bunu oraya çıktı.
Onun yerine ekipler servisi çoğu araçlar serdirdi.
Yeşil yanıyordu. Geçmedim. Siren sesini duydu.
Kısa süreli trafiğe kapanan polisler ve belediye ekiplerinin çalışması sonucu açıldı.
Bekledim yani. Ben Ekim Pazarı'ndan sahil istikamete gidiyorum. Ben şurada bekliyordum. Ambulansın sesini duyunca yeşil yanıyordu zaten. Ben bekledim yani. Geçmedim ambulans geçsin diye. Bu arada şu beyaz araba ambulansın önüne çıktı. Ambulans buna vurunca devrildi. Devrildi. Ben bunu sürükledi de geldi bana.
Arabanda önemli bir şey var mı şu anda?
Yok abi boşalt.
Yoksa hadi gidelim.
Tamam.
Boşalt.
Renault senin mi?
Benim
Tamam geçmiş olsun.
Yok yukarıda şu.
Tabii tabii geç.
Her Samsun istikameti.
Şey mi?
Ekim Pazarı'ndan çarşıya gidecektim. Karşı tarafa geçeceğim. Evet. Bu arabada şu karşıdan bu tarafa geçecek herhalde.
Tamam hadi geç sen.
Tamam.
Hemen arkadaşlar ifadenize başlayın.
Recep abi.